Şimdi İzmir'den çıktık. Karacasu'ya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Of abi ya. Of.
Çileden çıkardın beni şu anda.
Bizi mi çekiyorsun?
Evet.
E, ne yapıyoruz şu an?
Şu an ben küçük içim, küçük küçük resim için poz veriyorum.
Şu an ne yapıyoruz biz? Bir dakika bir dakika biz ne yapıyoruz şu anda ya?
Çileden çıktık işte. Aa.
İyi ya. Tamam pardon.
<laughs> Bir daha olmasın.
Kusura bakma ya. Rahatsız etmeyeyim ben seni.
Lütfen.
Sen kendi hey heylerinle baş başa kal. Hey hey.
Hey heylerim geldi.
Hey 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 hey.
Karacasu'ya gidiyoruz. Ben Karacasu'ya ilk defa gidiyorum ama böyle Ayhan Sicimoğlu falan orada Afrodisiyas, Afrodizyas'ta. Doğru mu söyledim?
Afrodisyas.
Orada böyle video falan çekmiş. Karacasu'nun da böyle bir sürü belgeselleri falan var. İzledik hep. Hakan'ın annesinin köyü orası. Kasabası. Gidiyoruz bakalım.
Beldesi.
Belde.
Mecrası.
İzmir'den dört saat uzaklıkta değil mi?
Üç buçuk.
Üç buçuk. Yarım saat için beni mi kıracaksın? Ahmet Beyli. Ahmet Beyli'ye giriş yapıyoruz şu anda. İki dağın arasında bir köy. Hız sınırı elli.
Eliyle miydim yani şimdi?
Evet. Çünkü köy içi olduğu için buradan her an bir yerden bir çocuk çıkabilir, hayvan çıkabilir, bisiklet çıkabilir,
Herhalde ana yolda da onlar her an araba çıkabilir diyordur yani.
tavuk çıkabilir. Tavuk der mi şimdi? Hemen araba çıkar.
Tavuk mu?
E tabii ki de köy burası.
Tavuk.
Tavuk.
Bir daha de bakayım.
Tavuk.
Ay senin o ben halini yerim seni. Ya. Evet arkadaşlar, şimdi biraz inzivaya çekileceğiz Karacasu'da. Bol bol spor yapacağız. Bol bol dizi izleyeceğiz.
Montaj yapacağız.
Beste yapacağız, montaj yapacağız, vlog yapacağız, vlog çekeceğiz.
Gezeceğiz.
Gezeceğiz biraz, doğaya karışacağız. Dışarıda yürüyeceğiz. Bu kadar sıkıldık ki İstanbul'da üç aydır evin içerisinde. Gerçekten İstanbul'dan buraya gelmek savaştan çıkmak gibi hissettirdi yani. O ne?
Ateş ettim sana.
İyi yaptın. Hatta ne yapıyorsun ya?
Öldü.
Ben öldüm.
Öyle işte. Hadi Karacasu'da görüşürüz.
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Pardon, benim kanalım değil. Evet, bugün ne yaptık? Karacasu'da kalktık, bir güzel kahvaltımızı yaptık. Ve
İkinci bulaşık makinesi olarak ben çalışıyorum.
evet, bir bulaşık makinesi çalışıyor. İkinci bulaşık, bulaşık makinesi de hediye bu şekilde.
Evet.
Bizim şaka maka son zamanlarımız temizlikle geçmeye başladı ya.
Son iki ya da üç haftadır sadece <laughs> temizlik yapıyorum.
Sadece temizlik yapıyoruz. Evet, farklı farklı evlere gidip temizlik yapıyoruz. İlginç bir şekilde.
Bu evde Hakan'ın teyzesinin evi.
Evet.
Ee, böyle yazın arada gelinip kalınan bir yer olduğu için.
Evet, uzun süredir kapalıydı arkadaşlar. Şimdi biz
Evet, o yüzden bütün bardaklar, bütün tabaklar, bütün evler
evde görünen her şeyi yıkıyoruz. Kendimiz dahil.
tekrardan yıkanıyor.
Ee, nasıl gidiyor bakalım Gülşen Usta?
Daha yeni başladık.
Güllaç nasıl açılıyor bir anlat bakalım.
Şöyle.
Ramazan şeyi gibi programı gibi oldu. Lan poz ver.
Güzel çıkıyor mu diye bakayım.
Kreasyon da bu arkadaşlar. İç, iş çalışma kıyafeti bu. Bu. <laughs> Senin tipini yerim lan.
Ben o bildiğiniz YouTuber'lara benzemem.
<laughs>
Öyle makyajla temizlik yapıp böyle küpeyle temizlik yapılmaz evde.
Neyse biraz evi dolaşalım. Var mı diyeceğiniz bir şey Gülşen Hanım?
Kendinize iyi bakın. Belki görüşemeyebiliriz. <laughs>
Evet arkadaşlar, biraz evi dolaşalım. Ya ben dolaşıyorum, <laughs> siz dolaşıyorsanız benimle gelebilirsiniz. Şimdi size biraz Karacasu'yu göstermeden önce bakalım babam da bir şeyler yapıyor orada. Evet Mustafa Usta. Ne yapıyorsunuz Mustafa Usta?
Selam.
Evet, bizim bizim evde böyle. Bizim evde erkekler temizlik yapar. Ay, ay.
Ay kızlar yoruldu.
<laughs> Yorulduk ayol.
<laughs> Ay canım çıktı kız.
<laughs> Vallahi tam olarak yirmi beş dakikadır babam bu aynı camı siliyor. Yani nasıl temizlik yapıldığını böyle öğrenin arkadaşlar. Öyle üstün körü hemen sil geç yok yani.
O arkadaşlar kimse çağır gelsinler. Neredeler?
Evet ya, hep arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz diyoruz. O arkadaşlar kim? Neredesiniz? Çıkın. Evet.
Öyle uzaktan seyretmek değil. Katılın.
Evet.
Gelin.
Bize katılın. Partimize katılın arkadaşlar. Evet, şimdi size Karacasu'nun balkon manzarasını göstereceğim. Bana göre deniz manzarasından hiçbir farkı yok. Hatta deniz manzarasından daha iyi diyebilirim. Dün bu arada bu balkonu yıkadım. Baya baya güzel bir şekilde. Şurada da bir tane ve içinde bir kuş var. Şu an ötmüyor ama dün gece ben temizlik yaparken ötüyordu. Evet, manzara şu arkadaşlar. Böyle bir manzaramız var.
Şey yaptım bu arada. <laughs> Böyle screen. Aha. Pişt. Islık çalamıyorum ki. <laughs> Manzara bu arkadaşlar. Şöyle harika bir sabah uyanıyoruz burada. İstanbul'da hiçbir şekilde göremediğimiz, anca Zekeriyaköy'de falan görebileceğimiz bir manzara arkadaşlar bu. Ama burada mümkün. Aha öttü. Ama sen gıcıklık yapıyorsun ya. Ben seninle konuşurken konuşmuyorsun. Neredesin lan? Neyse arkadaşlar. E şöyle bahçemiz ötüyor arada, duyuyorsunuz gerçi. Artık onunla ilgilenmeyeceğim. Ağaçlarımız. Burada normalde kümesler falan da vardı. Güvercin, tavuk, her türlü kümes de vardı. Şu an var mı bilmiyorum. İşte öyle. Oğlum çok yoruldu arkadaşlar ya. Biraz kendi işinize gücünüze bakın. Hadi. Hadi. Gülşen Usta.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Vallahi işte bulaşıkların bir kısmını kurumaya bıraktık şurada. Peçete koydum ki dolaptan.
Biz önce bulaşığı yıkıyoruz, sonra çöpe atıyoruz arkadaşlar bu şekilde. Çöpte çok fazla kirlilik arz etmesin diye. Evet.
İşte şimdi de yeni temizlik yöntemini söylüyoruz.
Reklam almadık arkadaşlar. Gönüllü reklam veriyoruz. Evet.
Adı yazan değil. <laughs> Tülay annenin duyduğu, Hakan'ın annesinin duyduğu bir yöntem. Yeşil çayı demliyoruz. Böyle spreyli şeylere koyuyoruz ve her yeri bununla siliyoruz. Şu, bak şu, dün şu aspiratörü sildi. Yağlar böyle iki silmede falan çıkıyor yani. Bazıları şu altındaki, alt tarafındaki, çok yakınlaştırma, göz altlarım mosmor.
Hı.
Ve bu alt e, yemeğin direkt çıktığı taraftaki yağlar biraz zor çıktı ama şu üstündekiler direkt çıktı yani.
Tamam hadi iyi günler.
Mustafa Usta, kim seyrediyor bizi şu an?
Zeki Müren.
Hayır, bizi seyreden arkadaşlara söylüyorum ya, ayıp ya. Uzaktan izleyip izleyip "Aa, ne kadar güzel çalışıyorlar, helal olsun" falan. Yok arkadaş, öyle bir şey yok. Geleceksiniz. Yakınlardan bu arada. <laughs> Yakından bu arkadaşlar. Çağır gelsinler hepsi lütfen ya.
Tamam.
Bunu bitmeyecek bu iş başka başka Tülay. Ne yapıyoruz ya?
Evet. Ben sen miyim? Görmüyor musun? Neyse kapatıyorum. Kimse çekmemi istemiyor. Ne var?
Toz, araba geliyor, toz atacak, çabuk. Hakan çabuk gel.
Hayırdır? Ne bakıyorsunuz lan?
Benim yürümekle sorunum yok, yürürüm.
Benim yürümekle no mu yürümek? O gelsene bir güneşte, şu güneşte bir fotoğrafımı çek bizi.
Çok güzel değil mi?
Çeksene.
Çekiyorum zaten.
Tamam biraz daha şöyle tut da bir dakika.
Ya bir tane beni tek çeksene bakayım.
<laughs> Evet, şimdi biraz temizlik yaptık evde. Hakan'ın Emine teyzesinin yaylasına gidiyoruz burada Karacasu'da. Dağın tepesindeyiz şu anda. Böyle arabayla bir noktaya kadar çıktık. Tabii buraları böyle biraz engebeli ve farklı otlar barındırdığı için <laughs> arabayı o ana yolda bırakıp buradan şimdi yürüyoruz. İki buçuk kilometre mi yürüyeceğiz?
Üç üç ne? İki üç ne?
Öyle dedi baba.
Geldik sana.
Öyle yani. Ben yine yemeğe geldik.
Galiba yanıldım ya daha, evet.
<laughs> Yemeğe gelirken yine çıkmayan rujumu sürdüm.
Çıkmıyor mu?
Çıkmıyor bak. Gel bak.
Allah çıkmıyor.
İz bırakmayan ruj.
Bir dakika dur şimdi.
Teşekkürler farmasi.
İz mi iz bırakmıyor. Ben de iz bırakmıyorum. Sende çıkıyor mu peki?
Hayır.
O zaman o ruj nasıl çıkıyor?
İşte makyaj temizleyicilerle çıkıyor.
Mantıken evet doğru. Ah, şey gibi, oje gibi.
Evet.
Tamam. Ama mesela oje yiyip çıkarabiliyorsun ya.
<laughs> Tamam.
Öyle işte. Sağ elimin baş parmağı uzun olduğu için mesajlarda hep bir sonraki tuşa basıyorum.
Sahilin baş parmağı mı uzun? Tırnağı.
Ya, ya aynen tırnağım uzun.
<laughs>
Başlıyorum bugün yeniden, takılamam artık hiçbir şey.
Burada
Böcek vardı, nereye gitti?
şey,
Emine teyzenin üstüne mi çıktı onu anlamaya çalışıyorum.
Ne?
bir tane koltuk var.
Bir tane böcek vardı şurada.
Bir tane e,
Şu
Ha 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 basma basma.
divan var.
Müzik mi dinlettin ona?
Tuvalet için bir tuvalet banyo var.
Müzik dinlettim, beğenmedi galiba Celal Ertem'i.
Geçen geldi, geçen sene geldiğimizde şöyle biraz uyuduk.
Kendisi bile ne yapalım, ne dinletecektik yani.
Buraya mutfak var.
Bon Jovi mi şey mi dinletelim?
Bak mutfak var.
Flaşlı çekeyim mi? Nasıl çıkıyoruz flaşla?
Flash çekeceksin de önümüzü nasıl göreceğiz ben anlamadım ki.
<laughs>
Fener açın diyoruz işte önünüze.
Evet arkadaşlar, yedik içtik. Şimdi o geldiğimiz yoldan geri döneceğiz. Tek farkı, tek farkı şu an her tarafın karanlık olması ve köpek sesi geliyor olması.
Yedik içtik işte şimdi s**tık. Yedik içtik işte şimdi s**tık arkadaşlar.
Dur, toplu gidelim, birbirimizden ayrılmayalım.
O ne ya? Arabayı mı çıkarıyor? Bizi mi götürecek? Vallahi bizi götürecek ya.
Evet, şu anda eve geldik. Ben içmedim. Bye. Basılmıyor bazen.
Ben çok net bir şekilde görüyorum ama sen kendine bakmaktan görmüyorsun.
Görmüyorum. Evet, evet, görmüyorum.
Onları kontrol etmen lazım. Yine boşa gidiyordu ben basmasam.
Rujum, az önce rujumu göstermiştim. Gözükmemiş çünkü kayda girememişim ya. Of, bazen yapıyor bu böyle.
Bu yapmıyor, sen yapıyorsun.
Hayır. Evet, Karacasu'daki ilk günümüz bitti. Yarın yine temizlikli bir gün bizi bizi bekliyor. <laughs> Yarın yine temizlikli bir gün bizi bekliyor. <laughs> <laughs>
Ne oldu?
Ne oldu?
Ben sana sordum ne oldu diye. Ne yapayım?
Şu an çok ilginç bir konu çünkü şu an ayağımızın böyle duruyor olması çok ilginç.
Neden ama?
Normalde seni gıdıklarım dediğin <laughs> anda ayağını çeken bir insansın.
Ama gıdıklama niyetiyle hareket edersen gıdıklanırım. Şu an gıdıklama niyetin yok ki. Var mı?
<laughs> Yok yok.
Neyse ben iyi geceler ya.
<laughs> Bye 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 bye. Gücüm yok artık sevgilim tekrar yola çıkmaya.
Allah Allah. Allah Allah. Evet. Ne yapıyoruz delikanlı? Saçları.
Bilmiyorum, sen bileceksin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi saçlarımı boyayacağım ama berber gibi hareket ederim yani böyle şunlar falan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kral. <laughs>
<laughs> Kadın berberlerinde o olmuyor. Erkeklerde oluyor.
Hadi ya.
Evet.
Yani erkekler de oluyor da kadınlar.
Ben hiç rastlamadım şahsen.
Çünkü ağzının üstüne çantayı yerler muhtemelen. Değil mi? Kafam mı kesiliyor?
Evet, kesinlikle. Evet. Hadi bakalım.
Kafam kesiliyor.
Sendeyiz. Bak ben bütün malzemeleri ayarladım. Arkadaşlar, Karacasu'daki ikinci günümüzde. Benim saçlarım beyazlarla dolu olduğunda, saçlarımı yıkamadım geldiğimde, yağlansın diye biraz. Saçlarım beyazlarla dolu olduğundan saç boyayalım dedik buraya gelmişken. Tabii Hakan boyayacak. Evet.
Evet, biraz biraz dans, biraz keder, biraz boya.
Güneş o kadar geliyor ki gözümü açamıyorum.
Ben de rüzgardan <laughs> Şimdi ne yapıyoruz?
Saçımı boyayacaksın işte.
O zaman nasıl o boyandığını okumam lazım herhalde. Ne bileyim nasıl boyayacağım. Yüzde yüz beyaz kapama. Ne yapıyorsun ya?
Arkama geçsene hadi.
Sen ne yaptın anlamadım ki.
Üzerime gelmesin diye. Ver ben onu hazırlayayım hadi, senin yapacağın yok. Sen saçımı tara, saçımı. Evet, palette. Kahve tonunu aldım çünkü siyah yapınca bana zaten tutmuyor. Evet, boyayı deldik.
Bana bak.
Bak bir daha anlatmayacağım bunu.
Bana artistik yapıyorsun ha.
İyi izle.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Vallahi istersen anlatma. O, o şeyin sonucu sana dokunur yani.
<laughs> Boyamızı boşaltıyoruz. Acıyor acıyor.
Acıyor da ben zaten...
Çok acımıyor, şaka yaptım.
Ya kuaförler çok abartıyorsunuz ya şu saç şeyini, boyama muhabbetini. Bir şey yok ya, ne var Allah aşkına. Alıyorsunuz dünya kadar para.
Bu nedir arkadaş ya? Savcı gibi oluyorsun arkadan.
Ben de kraliçe, kraliçe olarak düşünmüştüm ama işte.
Bir ya. Kraliçe mi? Çok uç noktalar ya kraliçe ile savcı.
Evet. İşte bakış açımız demek. Aa, tokaları odada unutmuşum.
Ne yapıyorsun?
Saçımı to- tutturman için. Bilgisayarın önünde.
Ya öf.
Hadi hadi.
Falan işte ondan sonra o öyle deyince ben de öyle dedim. Yani dedim ne alakası var yani konuyla.
Baksa.
Neyse orada kapa kapadık konuyu. Ağız burun daldık birbirimize.
Ha.
Bir güzel kan revan içerisinde.
Nerede tokalar?
Oradan ayrıldık. Bu da.
Tam birini bununla tişörtüme tuttur onu. Birini de saç...
Biz zaten buraya tişörtünü tutturmaya mı geldik, saç boyamaya mı geldik anlamadım. Şöyle şuraya tutturayım.
<laughs> O tişörtün mü?
İşte değil ama yapacak da bir şey yok. Ne yapayım şimdi?
Önce diplerimi boya.
Diplerini boyayayım.
Evet.
Elimle mi yapacağım?
Evet.
Elime eldiven giymeyecek miyim? O söylemesek, yani talep etmesek böyle ağır şartlarda çalıştırılıyoruz arkadaşlar yani.
Evet. Kuaför sensin. Kuaför, kuaför sensin kuaför.
Ben ne kuaförüyüm ben ya.
Karnım acıktı ya.
Gönüllü. Karnım acıktı. Falan diye tokatlıyorlar ya böyle, öyle şeyler var kuaförler, biliyor musun bunları?
Evet. Saçımı şöyle ikiye ayır.
Ya tamam ben bırak Allah aşkına ya. Hadi.
Ver, ver boyayı biraz daha ben karıştırayım sana ayırana kadar.
Dur sallama şunu ya. Lan dur sallama diyorum.
Niye?
Ayıramıyorum ya, sürekli kapan oynuyor. Lan şunu sallama sana. Gıcık mıdır nedir ya?
İyi de kafamı sallamıyorum.
Gıcık mıdır nedir ya? Bu da nedir ya? Şöyle yapıyoruz. Şey gibi değil mi? Pasta kreması gibi sıkıyorum.
Evet.
Çok mu sıkayım buraya?
Yani boyayacak gibi sık işte. Sıktın mı?
Yani kapağını çıkarsak daha iyi gelecek gibi. Sıkıyorum sıkıyorum gelmiyor ya. Allah Allah. Ben de diyorum Allah Allah o kadar spor çalışıyoruz ama sıkıyoruz gelmiyor. Aha geldi direkt lak diye geldi. Laps diye. Arkadaşlar oradan belli olmuyor olabilir ama uçabiliriz. Yani ekrandan uçarsak eğer yanlış anlamayın.
Parmak değil alt toynağı benimki resmen. Bir aldım bütün saçını alıyorum yani. Hep biraz arkadaşlarla muhabbet et. Ben burada meşgulüm de biraz.
<laughs> Gözlerimi açamıyorum ben şu anda.
Neden?
Güneşten.
Güneşten mi?
Evet. Rahatsız oluyorum aydınlıktan.
Senin güneşin benim.
<laughs> Vampirim galiba.
Benden rahatsız mı oluyorsun?
Senden değil, öteki güneşten rahatsız oluyorum. İşte Karacasu'ya geldik. İki gündür temizlik yapıyorduk işte. Daha Karacasu'yu gezme imkanımız olmadı şahsen. Artık Hakan Bey gezdirecek. Bu aşağıda bir tane dere varmış. Neyli dere o? Üç harfli dere mi?
Üç harfli dere mi? O nereden çıktı ya?
Ne bileyim, sanki öyle bir hikaye vardı.
Ya işte arkadaşlar küçükken böyle şey yapardık. Oradan gözükmüyor herhalde. Karşıda Alemler dediğimiz bir köy var. O Alemler köyü böyle biraz şehir efsanesi gibi korktuğumuz, işte orada yanan e, sokak lambalarının ışıklarının çakallar olduğu, o çakalların yemeğimizi yemezsek bizi yiyecekleri, öldürecekleri, keseceklerine dair
Söylentiler vardı.
söylentiler vardı. O söylentiler sonra şey çıktı, uydurma, <laughs> uydurma çıktı. Ama ben de küçükken bir yalan uydurdum. Burada top oynuyorduk çocuklarla. Top oynuyorduk. Sonra ben buradan aşağı topumuz bir ka- kaçtı. Bir tek ben indim. Ben dağıldım gittim. Ta böyle derenin dibine kadar topu aramak için. Sonra bir baktım derenin dibinde bir tane ev var. Evi gördüm. Terk edilmiş bir kulübeye benziyor yani. O andan sonra hani korktum tabii ki. Altım yani korkudan. O andan sonra madem ben sıçtım altıma korkudan herkes diye bir hikaye uydurdum. Dedim ki orada kulübeyi gördüm. Kulübenin içerisinde etrafında garip garip gölgeler dolaşıyordu. E, top da çok kulübeye yakın bir yerdeydi. Ben de cesaretimi topladım. Kulübeye doğru gittim. Allah üstüme s- ya.
Ne yaptın?
Çıkar mı bu?
Çıkar herhalde.
Herhalde mi?
Ya bilmiyorum, hiç be- beyaz bir şeye bulaşmamıştı. Ben mi dayadım?
Ne biçim konuşuyorsun? Dayı dayı.
<laughs> Şöyle temiz.
Neyse. Ondan sonra baktım oraya, işte gittim kulübenin penceresinden içeri baktım. Ya hikayeye göre. Kulübenin penceresinden içeri baktım. Bir baktım içeride böyle domuz iskeletleri, duvarlara asılmış domuz kafaları falan filan. Bütün çocukları, bütün arkadaşlarımı bu hikayeyle korkutup dereye inmemelerini sağladım. Şimdi mesela yıllar geçti. otuz iki yaşına geldim. Hala aynı hikayeyi anlatıyorum. O kadar anlattım ki gerçekten gerçek olduğunu düşünmeye başladım. Ben hala inemiyorum ama bu Karacasu maceramızda ineceğiz. Arkadaşlar Karacasu'ya gelirseniz Ahmet Deresi diyoruz biz buna. Ahmet Deresi'nin en dibine inmeyin arkadaşlar. Orada çok hoş şeylerle karşılaşmayabilirsiniz.
Halka filminde oynarsın ha. Yalnız Halka'da ne filmdi be. Küçüklüğümde en çok korktuğum film de oydu benim.
Evet, onu izledikten sonra ben korku filmi izlemedim işte, öyle düşün.
Yani demek Dabbe'yi falan izlesen altına s**tin yani.
E, izledik bir kere işte sizle.
Ya açmadın evet. Ama tek başına olsaydın.
Tek başımayken niye onu izleyeyim ki? Mantık işi mi?
Yeter tamam, bu kadar yeter ya.
Yetmez.
Niye?
Yetmez.
E hepsini boyayıp ne yapacaksın? Öbüründe bir sonraki ay boya.
İşte öyle Karacasu'yu gezeceğiz. Afrodizyas'a gideceğiz.
Afrodizyaz ne Allah aşkına? Nerelisin? Fransız mısın ya?
<laughs> Afrodisyas.
Afrodisyas.
Tamam, ne ben, ben ne dedim? Afrodisyas.
Afrodizyaz. Neyse öyle işte. Seni çok seviyorum aşkım.
Ben de seni. Allah! Arı bizde bal yok, çiçeklerde pek çok.
Şarkıyı söyleyince gidiyor mu?
Evet, evet. Hadi hızlı hareket yapma, kıpırdama. Hızlı hareket yapma, kıpırdamaman lazım arı geldiğinde.
Ben küçükken yanağımdan hayvan gibi sokulduğum için arkadaş böyle yavaş hareket mavaş hareket edemiyorum ben.
Ben hayati yerlerimden sokuldum.
Şah damarından mı sokuldun?
Boynumdan, çenemin altından sokuldum. Şah damarıma da gelebilirdi. Sonra ayağımdan, iç tarafından böyle yukarıya yakın bir yerden ısırıldım.
Her şey birbirine girdi ya.
Dur, bırak. <laughs> Ne oldu?
Şapka uçtu. Bu ne saçma bir olaydı ya. <laughs> Böyle bir şey yok lan.
Ver şunları.
Hapşurdum, şapkam uçtu ya.
<laughs>
Daha önce ayırdığımla yeni ayırdığım saçını ayırt edemiyorum.
Öyle bir boyaman lazım ki o ayırt edilmesi lazım.
Öyle bir boyarım ki şimdi. Ayırt edemezsin. Ne kadar çok saçın var bir arkadaş ya. Üf.
Düşün bir o kadar da kırılıp dökülüyor.
Zaten kırılıp dökülmese orman muhafaza memuru olarak işe başlarsın yani. Benim tontişim.
Hı.
Benim küçük kurbağa.
Tontişin seni çok seviyor.
Hı.
Evet. Uçlarına kadar, uçlarına kadar çek.
Böyle kadın kuaförleri şey yaparlar ya böyle.
Hı. O ne ya?
Yani kuaförlükle sevişiyor ya, saç, saçı falan yapıyor ya böyle. Çamaşır mı çitiliyoruz, saç mı boyuyoruz ya. Daha ne yapayım arkadaşlar ya? Daha ne yapayım ya?
Elini mi vurdun sen? <laughs> Düşeceksin şimdi, hadi gel, tamam. Evet arkadaşlar, Hakan. Evet, Hakan saçımı boyamakla birlikte. <laughs> Versene şunu. Ya ver.
Ben kendim boyamışım ya. Resmen eldivenden boyamışım yani. Bunu, bunu bile becermişim. Nasıl?
Ne?
Güzel değil mi? Güzel boyadım.
Evet. Evet arkadaşlar. Feci yağmur başladı. Şimdi banyomu yaptım. Benim gibi böyle her tarafı siyah nokta olan insanlar var. Onlar için bazı aletler üretmişler ama tabii buna full işe yarıyor diyemem. Ama üşengeç olduğum için bununla yapmak daha pratik. <laughs> Böyle açıyorsam. Tabii telefonla görünmüyor ki. Hmm, dur bir dakika. Öteki ucuyla. Öteki ucunda daha çok belli oluyor. Dört tane falan ucu vardı ama ben yanıma hepsini almadım. Gördüğünüz gibi bayağı temize yakın. Bakın şurası pis oldu. Görüyor musunuz? Bunlar pislik. Evet, canım sıkıldığı için tabii ki de bu kadar yaptım. Yeter. Yeter.